Merhaba, hoş geldiniz. Önce kendimi tanıtayım. Esma Bayraktar, gazeteciyim. Altı senedir de küratörlük yapıyorum. Sanatın ve sanatçının yanındayım her zaman. Şimdi e, açılışı konuşmamdan evvel çok değerli bir isim var aramızda. E, doçent doktor Mehmet Çelik e, bir konuşma yapacak kendisi. Önce onu davet etmek istiyorum. Daha sonra devam edeceğim. Evet, Mehmet Çelik.
Efendim merhaba. Ee, her şey güzellik düşününce güzelleşecek, her şey sevmekle güzelleşecek, her güzellik paylaşıldıkça artacak. Ee, Picasso e, bir gün bir restoranda oturun, otururken bir şey geliyor, bir vatandaş geliyor, diyor ki ya senin çizdiğin balıklar balığa benzemiyor. O da diyor ki onlar balık değil ki resim. Şimdi resmin sanatçının hayalinden geçen, imge dünyasından geçen ve genellikle de bizim gibi simge dünyasından imge dünyasına yükselemeyen insanların yaşadığı toplumda yerleri pek fazla olmuyor. Ee, gönül isterdi ki burada en azından bir yedi yüz sekiz yüz kişi olsun. Efendime söyleyeyim böyle değerli çalışmaları görmüş olsun. Fakat ben e, Haydar'ı çok eskiden beri tanırım. Haydar'ın e, kendi kültüründen hareketle evrensele doğru giden bir çizgisi var. E, mitolojiden hareketle efendime söyleyeyim modern insanın taşlaşmasına kadar ya da aşksızlıktan taş kesilmiş şehirlerin süslenmesine kadar genişleyen bir e, perspektifi var. Ben kendisini e, tebrik ediyorum. E, bu Mezopotamya toprakları biliyorsunuz insanlığın başladığı topraklar. Mezopotamya'da dünyanın ilk şairi Ludingirra bir Sümerliydi. Akad dilinde yazdı şiirlerini. E, dünyanın en büyük e, medeniyetleri orada gelişti. E, orası bir milletler haritası. Bir e, Anadolu'nun e, Anadolu'nun e, yerli halklarının çıktığı yer. Şimdi e, şöyle diyoruz, Hazreti Mevlana diyor ki ben bir ayağımla kendi kültürüme, kendi toprağıma basarım. Diğer ayağımla da yetmiş iki millete açılırım, onları dolanırım diyor. Ben de bu açıdan böylesine, ben çünkü resimlerinin hep hepsine yakınını gördüm. Umarım biraz sonra açılınca aynı heyecanı siz de yaşayacaksınız. E, dostluğuyla kıvandığımı, kıvanç duyduğumu söylemek istiyorum. Daha nice güzel sergilere ve daha nice güzel başarılara imza atmasını temenni ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. İyi akşamlar.
Değerli dostlar, yakın bir geçmişte Balkanları kasıp kavuran iç savaş günlerinde bölgedeki çeşitli etkin, etkin kökenlerden gelen bir grup sanatçı bu umutsuzluk, yılgınlık, bu kötü günlere karşı duruş olarak bir sanat festivali düzenlemeye karar verirler. Fakat bu fikir ortaya konduğunda ağır bir tepkiyle karşılaşır. Derler ki Balkanlar yönetenler, bu kadar ciddi bir savaş ortamı varken sanatın lafı mı olur? Siz sanattan bahsetmeye utanmıyor musunuz derler sanatçılara. Sanatçılar bunun üzerine ortak bir bildiri yayınlarlar. Ve o bildiride şu yazılıdır: Biz sanat festivali yapmaktan neden utanalım? Festival gibi bir hayat sürmek varken asıl savaş çıkaranlar utansın. Evet sevgili konuklar, bugünlerde ülkemizde ve yakın coğrafyamızda yaşanan bu gri günlerden geçerken bizler de sanatın rengi, dokusu, biçimi ve iyileştirileceğine inanan, sığınan insanlar olarak buradayız. Renklerin umutsuzlukları, üzeri, umutsuzluklarını üzerimizden atalım diyerek burada bir araya geldik. Hepiniz hoş geldiniz. Çünkü biz inanıyoruz ki insanlığı ve dünyayı sevgi ve sanatın gücü kurtaracak. Bunu bilen, bilen insanlar olarak burada bulunuyoruz, bu güzel günde bulunuyoruz. Ee, Mehmet e, Bey'in dediği gibi keşke daha çok insan olabilseydik burada. Evet, şimdi tam da bu bahsettiğim duygularla otuz yıldır sanat yapan ve iç dünyasının dışa vurumunu çok özgün bir tarzda tuvale aktaran ustamızın son eserlerini biraz sonra hep birlikte izleyeceğiz. Ve şimdi ben o ustamızı yanıma çağırıyorum. Haydar Ekinek.
Size e, Haydar Ekinek hoş geldiniz demeden önce e, bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Video e, görüntüleri olacak, biraz sonra izleyeceğiz video görüntülerini. Orada hocam zaten iç dünyasını yansıtıyor olacak. Ama ben şimdi kendisine mikrofonu veriyorum ve size belki bir şeyler söyleyecek. Sonra lütfen bir beş dakikanızı alacağız. Çok güzel bir video gösterimiz olacak. Bu video e, hazırlayan e, yönetmen dostumuz da aramızda, çok değerli yönetmen Orhan Cesur'a teşekkür ediyorum ben burada. Evet, Haydar Ekinek hocamız.
Ee, özellikle böyle bir günde beni yalnız bırakmadığı için hepinize sonsuz teşekkürler sunuyorum. Ee, pek e, ellerim e, ağzımda yeterli değil ama <laughs> artık anlayabilirsiniz, anlayın. Tekrar tekrar teşekkür ederim hepinize. Saygılar sunuyorum.
Her sanatçı, her kişi kendisidir. Resim yaparken benim için en çok etkileyen e, yaşamdır. Çünkü yaşam içinde ben her şeyi alıyorum, her insan gibi. otuz yıl dönüp baktığımda sanki bir gün gibi yani. Çok resim yapmışım. Hani herhalde metrede de vursalar bu da bana gelir. Yani o, o kadar duvar resmi yapmışım. Benim hayatımda çivi, öncelikle bir belirteyim, çok önemlidir. Çiviyi tabii inşaatta Değil, çivi e, savaşta değil, barışta, sanatta kullanmak bence en mantıklısı. Özellikle bu sergide ben e, kadının özgürlüğünü ele aldım. Benim kadınlarım yeterince özgürmüş. Benim duygudaki, düşüncedeki kadınlar hepsi özgürdür. Keşke bütün kadınlar bu kadar özgür olabilseydi. E, ben bugün resim yaparken bütün duygumu, düşüncemi, hatta coğrafyadaki bütün o yaşamı ben e, aktarmaya çalışıyorum. Boya yok, kalem yok. Mesela bunun sel çizsi mesela bir çivi, o çiviyi bırakmadım. Ben bu bana bir e, tarz, bir yol, bir çizgi yarattı. Çiviyle başladık, çiviyle bitireceğiz hayatımızı. Çivi bizim imzamız artık.
Soralım. Bir büyü içindeyim. Tavus kuşları, Anadolu'nun insanları. Bir yanda Ahmet Arif, bir yanda Fikret Otyam. Bu cıvıltılar, bu kuş sesleri, bu insanlık özlemi. Evet, Van'dan çıkan ve bize bu güzel sergiyi hediye eden değerli ressamımızın bu organizasyonunu siz yaptınız. Birkaç cümleyle anlatmanızı isteyeceğim. Ee, kolay olmuyor tabii. Kuratörlük. Kuratörlük müdür, kuratörlük müdür?
Kuratör.
Kısaca. Ee, küratörlük çok aslında e, çok değerli bir şey. Neden değerli? Siz de bir sanatçısınız, duygu adamısınız. Ben çok iyi biliyorum.
Evet.
Siz çok iyi bir yazarsınız, şairsiniz. Ee, siz de Anadolu'nun bağrından çıkmış e, bir değersiniz. Ne kadar güzel, ne mutlu ki ben bu değerlere vitrin hazırlıyorum hocam. Yani küratörlüğün işi bu. Ressamlara, resim yapan sanatçılara vitrin hazırlamak. O yapılan eserleri gün yüzüne çıkarmak, sanatseverlerle buluşturmak ve bunlara pazar, pazar hazırlamak ve değerlerini bulmalarını sağlamak, bulmalarını sağlamak. Çünkü tabii sanatçı, e, sanat ne için yapılır? Sanat için yapılır. Sanat insanlık için yapılır. Ama sanatçının da desteğe ihtiyacı vardır. Biz bu anlamda devreye giriyoruz ve ben çok mutluyum. Evet, Haydar Ekinek hocama böyle bir sergi düzenlediğim için çok gururluyum, çok onurluyum. Evet, Mezopotamya topraklarından çıkan, Anadolu'nun bağrından çıkan bir sanatçı ve yokluklarla büyüyen bir sanatçı. Hani derler ya, sanat Tanrı'nın elidir diye. Yani Tanrı elini gerçekten Haydar Hoca'ya vermiş. Yokluklarla fırça bulamadığından dolayı çiviyle başlamış ve çiviyle devam etmiş. Çiviyle resim yapıyor Haydar Hoca.
Esma Hanım, bir gazetecisiniz. Ee, tabii ki yazarsınız, yazıyorsunuz, derliyorsunuz, insanlara bir vitrin olarak sunuyorsunuz. Yani bu değerli ressamımızın yaşam öyküsünü özünüzde, ruhunuzda, benliğinizde hissettiğiniz için o sizin ellerinizde bu insanları derlemek, toparlamak için daha çok çalıştı. Kolay bir iş değil sizinkisi de. Ee, yoğun emek isteyen, çaba isteyen, fedakarlık isteyen, <laughs> fedakarlık isteyen bir şey.
Emeksiz hiçbir şey yok.
Peki Haydar ustamız Van'dan çıkıyor ve bütün dünyayı kucaklamak için bu resimlerle kendini ifade ediyor. Resmin e, hocamızın da anlattığı gibi onlar bir balık değil, resim. Herkesin algı seviyesi farklı olabilir ama yeryüzünde herkes de anlıyordur değil mi? Aslında biraz daha dikkatli baksa Picasso'yu da, Salvador Dali'yi de, e, Van Gogh'u da, hepsini de Haydar, Büyük Haydar ustamızı da. İşte evrensel duygu resmin fırçalarında ama ben çiviyi merak ettim. Biraz, biraz bize bilgi verir misiniz?
Çivi e, olayını ben vermeyeyim bilgiyi.
Kendisinden alalım.
Kendisinden alalım, çok daha iyi olur.
Peki başka çalışmalarınız, bu ne kadar devam edecek bu sergi?
Bu sergi on beş gün burada.
on beş gün.
Evet, e, senede e, dört kere, dört mevsimde birer kere sergi açmak niyetinde Haydar Ekinek hocamız. Ve herhalde büyük bir ihtimalle birlikte açacağız gene. Birlikte yürüyeceğiz bundan sonra. Ben bundan onur duyarım tabii, birlikte yürümekten. Böyle bir sanatçıyı lanse etmekten onur duyarım. İnşallah e, ideallerimiz büyük. Yurt dışını düşünüyoruz daha sonra. E, yurt dışı sergilerimiz olacak. İstanbul dışı sergilerimiz olacak. E, Haydar Hoca'nın gerçekten evrensel bir boyutu var sanatında. E, ben bunu dünya görsün istiyorum.
Biz de aynı duygularla e, olaya bakıyoruz, resimlere bakıyoruz. E, başarılarınızın devamını istiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Ufkunuz geniş, İnşallah yolunuz açık olur.
İnşallah hepimiz.
Çok teşekkür ederim.
Ben de geldiğiniz için, bu soruları sorduğunuz için ve beni böyle konuşturduğunuz için çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Ben de ayaklarınıza sağlık diyorum.
Güzel, güzel bir isme sahipsiniz.
Sağ olun.
Siz de güzel bir insansınız. Her şeyinizle, gönlünüzle, ruhunuzla.
Sağ olun.
İnşallah daha güzel günlerde yine buluşuruz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Ben kalayım mı gideyim?
Evet. Gerçekten olayın büyüsü içindeyim. Şimdi e, hepsini hemen gezdim. Büyülendim. Bu çera diyor bazı insanlar Anadolu'da. Bu mumlar, bu barış kuşları, bu insanlar evrensel bir dil. E, açılışta da söylendi. Evet, bunlar bir resim ama herkesin anlayacağı, herkesin kendisinden bir şeyler bulacağı bir resim dünyanız var. Mezopotamya'dan, Anadolu'dan dünyaya elinizi uzatıyorsunuz. Dolayısıyla e, çok kısa da olsa hani çocukluğa niye insanlar e, dönmek ister ve niye bunları çok sorarız deriz ya. Ben de şimdi kendimi e, sorgulayarak bir soruyu soruyorum size. E, çünkü onlar çok uzaklarda ama hep içimizde o çocukluk günleri, bizi var eden günler. Birkaç cümleyle o çocukluğunuzun geçtiği coğrafyayı biraz anlatın.
Evet hocam. Tabii ki herkesin bir çocukluk dönemi vardır. Ama acısı ama tatlısı da herkes bir şekilde o çocukluğunu yaşıyor. Biz de bir şeyler yaşadık ama biz fakir büyüdük. İşte on e, nüfuslu bir aile, bir ailenin işte ikinci sıradaki bir çocuğu ne kadar mutlu olabilir bilemiyorum tabii. Tabii ki bu günleri onlar, o günleri ararken tabii mutluyuz, arıyoruz. Ama e, sanat serüvenimiz o yaşta, o küçük yaşta başladı. E, tabii fırçalarımız, kalemlerimiz, boyalarımız yoktu. Olmadığı için de işte çamurdan, kilden, e, çividen, bir sopada bulduğumuz bir şeyler o duvarları karalardık, çizerdik. Tabii yıllar sonra ne oldu? Bugün modern çağda E, imkanlar fazla, onu değerlendiriyoruz. E, o yokluk, o çaresizlik bize gerçekten e, güç, kuvvet oldu bugünlerde. İşimizi daha da kolaylaştırdı. E, tabii beyin olarak, zeka olarak e, orada besleniyoruz. Çocukluğumuz biz, bize çok şey kattığı için onları alıp e, böyle şimdi böyle para gibi harcıyoruz.
Şimdi evet, Ahmet Arif'in dizeleri var.
Çok faydalı bize bu.
Hep böyle gelir ya, çünkü hangi coğrafyada kimler yetişmişse onların dizeleriyle biz kendimizi ifade ederiz ama siz de ressam olarak o güzellikleri resmederek dünyaya kendi coğrafyanızı e, aktarıyorsunuz.
Kesinlikle.
Şimdi o insanları gördüm. O, o Anadolu'nun o güzel insanlarını, mitolojik e, canlıları gördüm e, ve o tanrıları gördüm ve kuşları gördüm. Çocukluğunuzda böyle şeyler hayal ediyor muydunuz? Yani bulunduğunuz ortamın dışına çıkıyor muydunuz?
Tabii ki Mezopotamya kültürü e, bize her zaman bulaşmıştır. Çünkü oradan geliyoruz. E, orada babalarımıza, dedelerimize, nenelerimize tabii hikayeler dinledik. E, o hikayelerde hayal kurduk. O hayallerde bugün resim yapıyoruz. E, belki bugün bir e, metropolde yetişen çocuk bizim kadar şanslı değildir. Çünkü e, şeyler belli yani, şartlar belli. Ama orada şartları zorluyorsunuz. Burada şartları zorlamıyorsunuz. Müthiş faydası var.
Anlatı kültüründen beslendiniz. Peki İran var.
Kesinlikle.
İran büyük bir medeniyet. E, güneyden Mezopotamya ve onun bir devamı, uzantısı olan İran ve Orta Doğu'nun ötesinde Asya'ya doğru açılıyor ve onların bir at başı gibi diyor ya Nazım Hikmet, kısa başı gibi.
Kesinlikle. Aynı, aynı, aynı öyle.
E, Van da çok önemli bir yer.
Tabii Van e, kültür bakımından muazzam bir yer.
Yani
E, gerek
biz Van'ı tanımıyoruz ama.
valla
Yani Türkiye'de biz Van'ı çok iyi anlamıyoruz. Depremle biliyoruz veya başka şeylerle ama Van Gölü değil sadece Van. Van nedir? Van nasıl bir kültürdür? Bize anlatır mısınız?
Van bir Urartu'dur, bir Mezopotamya'dır, bir Türkiye'dir, bir Kürtler yaşadığı bir yerdir. Kardeşliktir, barıştır, Van her şeydir. Ama gerçekten e, bizim en büyük eksiğimiz hepimizin ülke olarak ülkemizi tanımıyoruz. Tanımada yorum yapıyoruz. Ülkemizi tanımadan yorum yaptığımız için maalesef bugün sıkıntı yaşıyoruz. Onun için Van'a da, Mardin'e de, Ege'de, Karadeniz'e de herkesin gitmesi lazım.
Yeteri kadar tanımıyoruz.
Tanımıyoruz.
Yani bizim milletin en büyük eksikliği e, kendi ülkemizi, insanımızı, değerlerimizi, tarihimizi, kültürümüzü tanımıyoruz.
Ülkemizi tanımıyoruz. Tanımıyoruz. Birkaç, birkaç e, gazetenin ya da e, gazete demeyeyim, birkaç kişinin yazdığı yazdığı okuyarak ona göre yorum yapıyoruz. Ne yazık ki. Araştırmıyoruz. Hep inanmak istiyoruz. Kolay şeylere inanıyoruz. Onun için Van'ı, Van'da olmakta, büyümekte mutluyum.
Evet.
Türkiye'de olmaktan mutluyum.
E, siz bu resimlerinizle e, ben abartmıyorum, beni sarıp sarmalayıp böyle e, o sıcaklığıyla, renkleriyle beni kendi alıp da götürüp o eski uygarlıklara doğru götürüyorsa bu resminiz, bana da tanıtıyorsunuz. İnşallah sizi uluslararası sergilerde de görürüz. Abartmıyorum, bu sizin hakkınız.
Vallahi e,
Ben böyle etkilendiğimi hemen dile getiririm. <laughs>
bunu sizin enerjiniz, sizin etkiniz bizi daha da e, güçlendiriyor, daha da kuvvetlendiriyor, daha da sorumluluk sahibi yapıyor. Sizin bunları bize anlatmanız bize aslında sorumluluk yüklüyorsunuz. Ee, biz de onu e, mümkün olduğu kadar yurt dışına, yurt içinden götürebildiğim kadar götürmeye çalışacağım. Ömrüm el verdikçe.
İnşallah. Peki o çiviler, Esma Hanım'a sordum ama size sormak daha yerinde tabii. Çiviler, çiviler, çiviler ee, ve o inşaatın olmazsa olmazları çiviler. O inşaatı kuran yapılar, yani çivi de aslında insanlığın evriminde bir yer. Üst üste biniyordu ama inşaatlar daha sağlam oldu. Fakat <laughs> sonra da her şeyin çivisi çıktı.
Her şeyin içi çıktı.
Peki şimdi onu biraz anlattınız ama e, ve belgeselde de var. Gerçekten çivilerden bugüne gelen e, sizin yaşam öykünüze baktığımız zaman e, sorunlar, çileler, sıkıntılar var. Ama sizin umudunuz o çivilerden bugün fırçalara dönüşen sevgiyi yüreklere işlemiş. Ee, nasıl çalışıyorsunuz? Şu anda neler yapıyorsunuz? Bu sergi mesela e, bilmeyenler bilmez. Kolay meydana <laughs> gelmiyor. Yani herkes gibi aylarca, yani bir şey ortaya koymak için aylarca herhalde emek veriyorsunuz. Bir resim kolay, bir resim ne zamanda meydana çıkıyor? Boyutuna göre değişir, konusuna göre değişir ama tabii izleyenler bilmeyebilir.
Tabii e, ben e, çok yoğun çalışan birisi, birisi olma rağmen bir ay yirmi gün, iki ay süre resmim var. Ki yoğun çalışmama rağmen. E, belki başka bir dostum, arkadaş, ressam bir arkadaşım olsa beş altı ay sürer. Ben çok yoğun çalışıyorum. E, yirmi dört saat resim yapan birisiyim. yirmi dört saat. Bu buradaki şu anki sergi aşağı yukarı iki yılın sergisidir. Yani iki yılın çalışmasıdır. E, buna yetmiyor, bana yetmiyor. Ben sanki her sergimden sanki çok amatörüm. Hep daha iyisini, daha iyisini yapmak istiyorum. Böyle bende böyle ruh var.
Peki bir resim yaparken bir başkası da oluyor. iki üç tane resmi mi yapıyorsunuz?
dört beş resim birden yapıyorum ben. <laughs>
<laughs> Şu ana kadar kaç tablo oldu?
Çok var, sayısı yok. <laughs>
Evet, birçok kataloglarda var, müzelere ve sergiler oldu.
Tabii çok.
Birçok sergiler.
Tabii sergiler, yarışmalar var. Yani çok çok. Çünkü çok otuz yılda ne kadar resim yapabilirim? Siz tahmin edin.
Bir saniye.
Bir saniye.
Ha pardon, özür dilerim.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Çok teşekkür ederim.
Gel buraya.
Çok teşekkür ederim. Haydar Hocam, sizinle fotoğrafını alabilir miyim? Görüşürüz, tamam mı? Saygılar. Tamam, yok.
Sen orayı keser misin?
Teşekkür ederim.
<laughs>
Tamam. Tamam.
Bir, bir cümlemiz kaldı. Bir bekle, çünkü bekletmeyelim.
Tamam, bir cümle, bir cümle kalmış.
Böyle binlerce e, tablonuz oldu, sergileriniz oldu. E, hani klasikten sorulur. Gerçekten e, kendinize bir takvim koyuyor musunuz? Bir yıl, beş yıl, on yıl diye bundan sonra ne yapacağım diye.
Vallahi
Hedefleriniz nelerdir? Neler yapmak istiyorsunuz bundan sonra?
resim bir macera filmi gibi, o kadar sürüklüyor ki insanı. Hedef koyuyorum ama ömrüm el verdikçe, sağlığım bozulmadıkça resim yapmak düşünüyorum. Sağlığım el verdikçe ben resim yapacağım ve hedefim çok yüksek. Yani en yüksek gidebildiğim kadar gitmek istiyorum.
Konu yine farklılaşabilir mi? Zenginleşir mi kültür?
Kesinlikle daha iyisi, daha hep, hep daha iyisi, hep daha farklı konu.
Şimdi Anadolu, Van, Urartu var. Farklı kültürleri alsanız, mesela bir Balkanları görseniz belki oradan da bir şeyler alır mısınız?
Önce bir ülkemi dolaşayım sonra.
Dolaşıyor musunuz mesela Türkiye?
Evet, önce ülkemi, önce ülkemi.
Dolaşıyor musunuz, gezebiliyor musunuz?
Tabii gezebiliyorum, fotoğraf çekiyorum, ona göre hazırlıklarım var. Önce ben ülkemi keşfedeyim, sonra Avrupa.
Peki en çok nelerden etkilenir gerçekten?
<laughs>
Sizin gibi yürek.
Yaşamda.
Yani Anadolu'yu gezdiniz, insanlarla konuştunuz, yaşamın dramları var, güzel yönleri var ama yaşamın hangi boyutu sizi daha çok çekiyor?
Benim en çok bizim insan samimiyeti.
Evet.
Samimiyeti ben çok etkiliyor.
Evet. Ee, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Daha detaylı söyleşilerde ve yeni sergilerde buluşmak dileğiyle.
Saygılar sunarım.
Sevgiler, saygılar.
Aynı sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
<laughs> Hayırlı uğurlu olsun.
Aynı sağ olun. Çok saygılar sunuyorum.
Ben